Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Bakırköy Belediye Başkan adayı Ayşegül Ovalıoğlu şu anda Atapark'ta.
Onlarla beraber şey yaptık birlikte. Oo, Ramazan
Merhaba başkanım. Nasılsınız, iyisiniz?
Başkanım biraz ilerleyelim. Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz. Sağ olun.
Hoş geldiniz başkanım.
Ekrem Bey nasılsınız?
Sağ olun, iyisiniz.
İyi çok şükür. Çalışıyoruz. Ha, bekliyorlar. Oldu bir mola veririz. Epey hızlı hareket ediyor.
Ben dağıttım biraz.
İçeriye dağıttım. Yok içeriye. Hayırlı olsun. Sağ olun. Merhabalar. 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 Hoş bulduk. Nasılsınız? Merhabalar. Merhaba tekrar. Merhabalar. Beraber geldik. Betül Hanım da geldiler. Merhabalar. Merhabalar.
Merhaba başkanım.
Oo, Celal Bey.
Merhaba, sağ olun.
Merhabalar. Merhabalar. Nereye gittiniz?
İçeri mi geçeceğiz?
İçeri geçeceğiz.
Buyurun. Oo, Nurettin Başkanım. Ne güzel beraber.
Buyurun.
Sabahleyin arkadaşlarla beraber oturduk biliyorsunuz.
Biliyorum
Ha, oradaydık. Bir merhaba diyeyim ondan sonra otururuz. Siz buyurun oturun arzu ederseniz geliyorum şimdi.
Merhaba.
Her şey
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah. <laughs> Çalışmaya geliyoruz. Sağ olun. Sağ olun.
Şu önü açabilir miyiz? Şey.
Lütfen sizler buyurun geçin oturun yanınıza geleyim. Merhaba diyeyim. Merhabalar.
Merhabalar.
İyi, çok teşekkür ederim. Merhabalar. Anne babası. Değil mi?
Pardon.
Anne babası.
Annesi de bunun kadar. Bu da. Bu da. Ne haber ya? Teşekkür ederim. Baş desteğimiz sizinle. Başarılar. Emekli hakim beylerimiz.
Başkanım kimin önde olduğuna bakmıyoruz bu ankette. Bu ankette gerçek sonuçlar.
Sizin anket daha yüksek.
Bizim Atatürk.
Nasip oluyor. Biz de her pazar babam, dayım, kardeşim hep
Ne güzel.
Allah Bakırköy herkes burada.
eğlenceli.
Deniz Muhtar adayımız.
Nasılsınız? Tanıyamadım.
Nasılsınız?
3-4-11'den aday.
Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun inşallah. Hepimize hayırlı olsun.
İnşallah.
Sağ olun.
Beyler bol şans.
Kalkmayın lütfen.
Merhaba.
Keyfiniz bol olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Tek bir soru sorabilir miyiz?
Sorun lütfen.
Biz Bakırköy halkı olarak 3 sezondur Ahmet Ünal Erdem'den hiç mutlu değiliz.
Doktor Ayşe. 10 yıl.
Arkasından dayatma, Bülent Kerimoğlu'ndan hep gelen gideni aratır mı dedik.
10 yıl. 20 yıl gitti. 20 yıla gitti.
Bülent Kerimoğlu daha da arattı. Ümidimiz sizin aratmayın olmanız.
Şüpheniz olmasın.
Mahalle aralarına kadar hizmet bekliyoruz.
Hiç şüpheniz olmasın.
Her yerimiz dökülüyor. Etrafımızdaki yeni semtlerin hepsi. Burada gördüğünüz herkes CHP'li.
Hepimiz de 50 yıllık Bakırköylüyüz. Hepimiz 50 yaşından üstünüz yani.
Ama aramızda bak
İşte ben de 36 yıllık.
Öyle mi? Ne güzel. Ne güzel.
Bakırköy Lisesi mezunuyuz, Kartaltepe İlkokulu mezunuyuz. Hepimizin aramızda söylediği şey ne biliyor musunuz? Evet. Acı ki bir dönem acaba AK Parti'ye versek de Bakırköy düzelse mi diye kendi aramızda konuşuyoruz.
Aynen.
Yani o yüzden lütfen hizmet gelsin çünkü bakın bu sene şöyle olacak. Hep %65, %70 alıyorduk. Bu sene siz alacaksınız yine ama göreceksiniz ki %55'te falan alacaksınız.
İnşallah 80 söz verdim.
Yani oy kaybını göreceksiniz
Öyle mi olur diyorsun?
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
çünkü etrafımdan çok AKP'ye, CHP'li olduğu halde verecek olan olur.
Müsaade etmeyelim ne olur. Müsaade etmeyelim.
Bu CHP'nin Bakırköy'deki son şansı.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Ben yine vereceğim ama son kez vereceğim.
Dur bitir bağla be. Bu CHP, bu CHP bunca zaman rahat rahat böyle öküzü koysa öküzün seçileceği yere nerede itten kazıktan kopmuş adamlar var onları bulacak.
<laughs> O da güzel.
İnşallah utandırırsın.
Başkanım inşallah, pardon özür dilerim.
İlk defa 100 yılda ilk defa bir kadın aday oluyor. İlk defa da gördüğüm kadarıyla Bakırköy'de yaşayan 36 yıllık bir Bakırköylü aday oluyor.
Tamam, bizim için çok önemli.
23 yıldır da Mazhar Osman'ın hocasıyım. Yani burada bütün sokaklarda da hemen hemen gezmişliğim vardır.
Çok güzel.
Aynı zamanda da çeşitli muhitlerde de Durakbaba'da, Ataköy'de, Yeşilyurt'ta oturmuşluğum vardır. Birçok yerde de bütün sorunlara hakimiz. Zaten işin içindeyiz. Ayşegül yola düştü. Niye Ayşegül yola düştü? Ayşegül'ün kaygıları vardı. Ayşegül'ü Allah'a şükür ki ben devrim niteliğinde bir karar olarak görüyorum. Bir kadın adayı, bir bilim kadınını, bir bilim insanını sıfır buradan aday olarak gösterdiler. Ve Ayşegül Başkan gerçekten burada iş yapmaya, hizmet etmeye geliyor. Ayşegül Başkan hastanede çok güzel bir defter kapattı. Tertemiz, pırıl pırıl. Gözyaşlarıyla ve severek, kucaklanarak veda etti. Ve burada da tertemiz, pırıl pırıl bir kafayla yola çıktı.
Hocam siyaseten
Sadece bütün dikkatini, enerjisini ve gücünü buraya vermek üzere. Ayşegül Başkan ne zamanki aday oldu, söylediğiniz, söyleyeceğiniz bütün şikayetlere Ayşegül Başkan hakim. Sizi ben lansmana davet ediyorum. Haftaya pazar günü lansmanda buluşalım diyorum. Maalesef bu hafta zannediyorum yetiştiremiyoruz pazar günü.
Önümüzdeki hafta pazar günü Leyla Gencer.
Hocam bir söz daha.
Çok önemli bir mesaj. Çok önemli bir mesaj.
Bir söz daha rica. Tamam. %100 geleceğiz.
Leyla Gencer, Leyla Gencer'de kentsel dönüşüm başta olmak üzere asıl tema odur.
Çok çok yakın.
Ama onun haricinde evet çocuk, kadın, engelli, ileri yaş, sağlık, veterinerlik, her sanat, kültür, sanat, kent müzesi, her şey dahil.
Sanat. Hocam siyaseten Basat'ı kaptırdık. Geldiler çöktüler. Bunca yıllık halk evine.
Biliyorum.
Ben Basat'ın tiyatro oyuncularındandım.
Cihat hocama rastladık. Çarşıda gezerken Cihat Tamer hocamla karşılaştık.
Evet. Ya işte yani o kadar çok şeyler ki oralarda da sahip çıkın lütfen.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum. Hepsine sahip çıkacağız. Gelecek hafta Leyla Gencer. O da bir mesajdır.
Mutlaka gelelim.
Oraya dikkat çekiyoruz. Biz sadece kendi değerlerimize sahip çıksak zaten yetiyor. Biz burada iyi kullanalım bunları. O yetiyor. Orada ya haftaya pazar günü saat 12'de.
Oh be dedirtin bize. İyi ki, iyi ki bu böyle adaya oy verdik dedirtin.
Öyle bir de iyi ki de içinize sinsin, içinize sinsin. Oh be iyi ki geldi Ayşegül Hanım deyin.
CHP diye değil sizsiniz diye vermiş olalım. Bugüne kadar hep CHP diye verdik.
Çalışan bir ekiple geliyoruz. Yeter ki o katılımcı, o belediyecilik anlayışını burada yaşatalım. Sadece sözde olmasın. Hep orada da dedim ya, bir adım attım siz omuz verin. Sizi dinleyeceğiz, sizlerle beraber bütün sorunların altından kalkarız. Ayşegül elini taşın altına koymaya geldi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler.
İnşallah.
İyi eğlenceler.
Bakın size bir şey söyleyeyim mi? Bu masa gerçekten tepki olarak vermeyecek.
Sağ olun.
Cumhurbaşkanı geldiği için
Büyük ihtimal yetişirler.
Öyle mi? Açılış nerede?
Başkanım üst katta da bizim Bakırköy şeyleri var, turnuvalar var. İsterseniz bir iki dakika.
Dikkatlerini dağıtmayacaksak müsaade ederseniz çıkarız.
Yok, dikkat.
Seve seve çıkarız.
Tabii buyurun.
Gel ablacığım gel. Ne haber? Merhabalar. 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 Nasılsınız? Herkese merhaba dedik mi acaba? Herkese merhaba dedik mi? Bir herkese bir merhaba diyelim. En son aşağı inebiliriz. Tamam oraya da çıkalım. Merhaba ablası. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Merhabalar.
Başkanım şöyle buyurun.
Ayrımı çok iyi olsun. Hiç kimsenin oyu çekilmesin.
Başkanım bir çayımızı.
Hemen ben bir yukarıya çıkayım öyle geleyim olur mu?
Tamam.
Merhaba dedik mi? Şansınız bol olsun. İyi eğlenceler. Çok teşekkür ederim. Merhabalar efendim. Hayırlı olsun inşallah. Sağ olun. İnşallah. Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ayağa kalkmayın ne olur. Eğlenceli. Sağ olun. Merhabalar. Çalışmaya geliyoruz. Sadece kazanmaya gelmiyoruz. Çalışmaya, üretmeye, her zamanki gibi çalışmaya geliyoruz. İyi eğlenceler. Sağ olun.
Sahibi Okan Bey, kendisi belediyede
Aşağıda söylediğimde aynı şekilde. Şimdi bütün arkadaşlar biraz diğer gelecek
Not ettim abi, ben not aldım.
Ama bu arada sorun şeyler varsa müdahale ediyoruz. Not aldı. Halihazırda da çalışan arkadaşlar var. Anladım, söyledi. Çok güzel söyledi, ifade etti. Ama eğer bizim bu dönemde yapacağımız bir şey değil. Sorumluluk almam gerekiyorsa sorumluluk aldıktan sonra yapacağımız işleri aslında. Lansmana davet edelim. Lansmana gelin haftaya 17 Mart'ta Leyla Gencer sakinlik. Rahatsız olmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.
Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. İnşallah, inşallah çalışmaya geliyoruz. Biraz bakın haftaya da lansmanımız var. İnşallah fırsatımız olursa gelin inşallah. Çalışmaya geliyoruz. Çalışmaya geliyoruz. İyi eğlenceler. Sağ olun. Tamam.
Samet.
Size anlatmama gerek yok. Ben anlamayanlara anlatmaya çalışıyorum. Doğma büyüme Bakırköy'lü. Güngören'de şube müdürlüğü yaptı İbrahim abi. Birlikte çalıştık. Ben 1989'da Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. Daha önce Türkiye Komünist Partisi'ndeydim. 89'da İbrahim Yener beni Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye yaptı. Saygılarımla, sevgilerimle.
Ben de özellikle Taner abi için söyleyeyim. Yani Ataköy'de yaptığımız bütün partimizin etkinliklerinde, çalışmalarında bize hep gönüllü kafesiyle, ortamıyla hep destek olmuştur. Olmaya da devam ediyor. İyi ki var. Teşekkür ediyoruz ona ve ailesine.
Küçük bir kaza geçirdim.